Tekrar merhaba. Bugün 23 Aralık 2021 günlerden Perşembe. Otokar Sultan 145S City modeli aracın karavan dönüşümü devam ediyor. Normalde tabi aracımız <clears throat> 23 oturarak 22 ayakta, aslında 45 kişilik kapasiteye sahip şehir içi modeliydi. Önceden aracın tanıtımında şeyden bahsetmiştim. Sağ üst köşeye onu daha sonra linkini atarım. Peki ne yapıldı araçta? Oo, teşekkürler. Sıcak kahvemiz geldi. Şimdi onu kenara koyalım. Çekime devam edelim. Empre denen bir maddeden bahsetmiştim. Geçen hafta aldım. Bu normalde şeyler kaplamalar 6 mm kavak kontra. Onların altında izometrik kauçuk 6 milim ve üzerinde 4 santimlik EPS panel vardı karbonlu. Şimdi bu Empre denilen madde, yani şöyle göstereyim bir daha. Şu Hemel'in Timber Care Aqua diye geçiyor. Şurada su bazlı Empre maddesi. Şöyle göstereyim. Burada önemli olan genel özellikleri yazıyor zaten. Kurtlara, mantarlara karşı etkili. Fırçayla sürülüyor, kokusuz. Ne oluyor? Ahşabın çürümesini engelleyen su bazlı bir madde. Evet. Daha çok zemin seviyesi üzerine boyanarak kullanılacak çam ve yumuşak kokulu, dokulu ahşaplarda uygulanıyor. Ben 20 litre aldım internet üzerinden. Ne işe yarıyor? <coughs> Şimdi bu kavak kontra, tabi ham ağaç birkaç yıl sonra kurtlanabilir. Yani kırt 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 üzerinden ne kadar verniklense de kırt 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 diye sesler duyabiliriz. İşte bunların engellenmesi için daha sonra bu sesleri duymamak adına bu şeyi aldım. O sürüldü. Empre maddesine. Şurada gördüğünüz. Şimdi onun dışında ne oldu? Su hatları zaten dün göstermiştim. Tabi onlarla ilgili buradaki şuraya konacak olan termodinamiğin hermetik şofbenine hat çekimine devam edilecek. Onunla ilgili malzemeler aldım. Şeylerde bu şekilde ikili taharet muslukları kullanacağız. Bunlardan şu şekilde hem tuvalette hem şofbende ve mutfakta 3 tane bağlantılar sağlanacak. Şimdi ilginç olan, aslında ilginç değil, hepinizin bildiği. Şimdi bakın. Aynısı. Sağdakine, yani bunu dün aldım aynı yerden. 60 lira. Biraz önce bir daha gittim. Dedim ki dün 60 liraya almıştım. Bu 80 lira yazıyor. Yok dediler, dün de 60'tı. Şimdi tabii kutusu elimde yok. O anda tabii elimde değildi. 80 liradan, yani bir günde 20 lira. Ne oldu? %20'ye yakın mı? %50 desek 30 lira olacak. Neredeyse %30-35 gibi bir zam. Evet, ne yazık ki karavanda malzeme alımıyla bakın 80 olmuş. Zaten 60'ı değiştirmiş. Ben buradan uyandım. Etiket 60. Bir gün sonra, yani saat öğlen almıştım. Aynı şekilde yine öğlene doğru gittim. Malzemenin fiyatı hemen artmış. Bir de diyorlar dün de 60'tan, dün de 80'den vermiştik. <coughs> Tabi artık tartışamıyorsunuz. Karavanda ne yazık ki bu son 3 ay içerisinde fiyat artışları ciddi miktarda. Bundan sonra karavan yapacaklara külfet olacak diyebilirim. Evet, şu gördüğünüz dün 60 aldığım şu malzeme şu anda oldu 80. 80'den aldım. Ne kadar söylesem de değişmedi bir şey. Evet, göstermiştim burayı zaten. İşte o musluklardan bir tanesini tuvaletin içerisinde burada dolap olacak. Dolabın içine takılacak ki bir taraftan da soğuktan şeyin deposuna, tuvaletin deposuna su gitsin diye. Diğeri zaten musluğa gidecek. Yine buraya sıcak da gelecek. Evet, bir de bu da dün de söylemiştim. Daha önce 200 liraya, 195 liraya aldığım 45-40 santim sanırım su şamandırasını depo için. Tabi boyunu dıştan ölçüp içine düşünmeyince, depodan önce onu alınca tabi işlevsiz kaldı. Yine tekrar ısmarladım. Bu sefer 30 santimini. 30 santiminde bu sefer 275 liraydı galiba. Pardon, 375 lira. Yani yaklaşık 150 liraya kadar, 150 civarı, hatta 170 civarı diyebilirim. 175 lira daha fazlaya. Diğerini Nisan'da almıştım. Şimdi aldığım işte Aralık, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani bir 8 ay, 7-8 ayda bir malzeme parası daha malzeme vermiş oldum. Ne yazık ki fiyatlar daha da arttı. Evet. Bunu göstermiştim zaten. Şeyin olduğu yer, su bağlantısı. Tabii bu yerler bir yer kaplama maddesiyle kaplandığında bu depo sökülecek. Şu anda Zaten kolay sökülecek şekilde yerleştirilmesi yapıldı. Sineklikler geldiğinden bahsetmiştim zaten. Buraya sineklik konacak. Şunu kapatalım. Evet, kapatamıyoruz. Şurası şöyle yapılmış kafaya düşmemek için. Neyse, çok oynamayayım. Bu şekilde zaten arkasını daha önce de göstermiştim. Klimanın tepe şeyleri, kaplamaları geldi. Kaplatmıştım. Şimdi ön tarafta da şurada şey bulunuyor. Üst kendi orijinal kaplaması. Bunu da kaplatmayı düşünüyorum. Bakalım, şu anda işte dün çıtaları aldık. Şu ileride görülen çıtalar. Hatta şöyle göstereyim. Bunlar da empreyelenecek. Hatta empreyesini de aşağıya götüreyim. Evet, aracın durumuna bir daha bakalım. Evet, bunlara ne yapacağımızı da ustamız anlatsın. Evet. Hazır canlı yayın olmasa da.
Evet, hazır canlı yayın değil abi.
<laughs> Evet, şunu da vereyim.
Evet.
Evet, bunları ne için kullanacağız?
Bunlar ne için kullanıyoruz? Bunlar pervaz abi. Bunlar da köşebent. Arabanın yani son ahşap aksesuar kısmı. Bunu yaptık. Boya işlemini yaptıktan sonra işte bunları yapacağız.
Önce empreyelenecek.
Evet tabii önce şu anda empre yapıyorum zaten.
Kurtlar için.
Kurtlanmaması için, ilerleyen zamanlarda işte nemden etkilenmemesi için, sudan etkilenmemesi için empreliyoruz bunları.
Daha sonra yat verdiği mi çekeceğiz?
Daha sonra da yat verni yapacağız.
Verniklenecek.
Vernik de en son işte yapacağımız bir işlem.
Evet. Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, malzemelerimiz hala duruyor. Şu yer kaplamasıydı. Evet, bunlar da fazlalık malzeme oldu. Epey malzeme arttırdık.
Evet.
Biraz.
Ustanın iyisi malzemeyi arttıranmış abi.
Evet, ustanın <laughs> ama ben de fazla almışım. Yani şunlar <coughs> ciddi miktar olarak fazla oldu.
Sen de fazla almıyorsun.
Evet. Bir 15 metrekare var burada. 15 metrekare. Yaklaşık bir 10-15 metrekare de burada var. Evet. Yünlerimizi arttırmışız. Daha doğrusu yün denmez. Bu şeydi değil mi? Isogreen keçeydi.
Ha?
Isoguard, Isogreen keçe. Onu arttırmışız. İşte bunu kaplatacağım. Ona göre monte edilecek. Onu da deriyle kaplatmayı düşünüyoruz. Banyoya köşelere şu köşe bantlar alındı. Bu köşe bantlar konulacak. Başka da bir şey şu an için yok. Evet. Şurada başka bir sürü.
Yaptığımız işlemlerin Yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Yapacağımız işlemler artık aksesuar kısımları artık hani.
Evet. Ne kadarlık işimiz kaldı? Daha mutfak var tabii.
İşte son mobilyamız kaldı işte. Pervazlarımız, mobilyamız, boya işlerimiz kaldı. Aksesuar işlerimiz kaldı. Ondan sonra tamamen bitiyor inşallah.
Bitiyor. Tamam. Teşekkür ederiz.
Bu işler de aşağı yukarı ne kadar sürer ortalama, yani bir aksilik olmasa 15-20 gün içinde bitirmeyi planlıyoruz.
15-20 günde biter aracımız.
Aslında normal şartlarda bu ay sonu teslim etmeyi planlıyorduk ama arada çıkan sıkıntılar mıkıntılar olduğu için devamlı şey yapamıyoruz yani. Çalışamıyoruz. Malzeme bekliyoruz. Bilmem bir şeyler oluyor.
Tamam. Görüşmek üzere tekrar. İyi günler.
Görüşmek üzere.